Aa, anneciğim ne yapıyorsun? Pipetlerle mi oynuyorsun?
Evet.
Hmm, rengarenk pipetlerim var.
Evet.
Hangi renk acaba bunlar? Ben bir öğrenmek istiyorum. Söyler misin bana renkleri?
Evet.
Söyle.
Pembe.
Tamam.
Mavi.
Evet.
Sarı.
Evet.
Beyaz.
Evet. Şu sanki biraz, bu biraz morumsu ama bu sanki kırmızı gibi.
Ama onun içine kırmızı koyuyor.
Tamam, o zaman ben sana tek tek bunların İngilizcesini sorayım, olur mu?
Ben de ben söyleyeyim.
Tamam. Bu ne renk? İngilizcesi? Yellow. Bu ne renk? Bu kırmızı mı? İyi bak. Mavi gibi sanki. Tamam. Mavi ne demek İngilizce'de? Tamam. Bu ne de, bu ne renk? Beyaz ne demek? White. Bu ne demek? Pembe. Pardon, mor. Ne demek mor İngilizce? Purple. Bu hangi renk? Pembe ne demek İngilizce? O zaman bu kadar pipetimiz varken biz içeceklerle bir oyun oynayalım mı? Tamam, sen önce bir arkadaşlara merhaba de. Tamam, hadi içeceklerini hazırlayalım o zaman. Hadi bakalım anneciğim, şimdi devam edeceğiz sana ama e, onun öncesinde gözlerin kapalı mı? Bu kaç? Görüyor musun sen? Görüyor musun? Düzgün bağlayamadık mı? Ay Almira Beste, bu göz bandıyla daha güzel oldun. Şimdi hazır mısın? Hadi bakalım. İç o zaman. Al bakalım, getiriyorum ben. İç. Ne bu? Su. Tamam, bunu alalım. Dur. Bunu al bakalım. Ne bu? Meyveli çay. Tamam. Bunu da al.
İçtin mi? Bu ne? Ne?
Çilekli süt.
Hayır.
Ne?
İyi düşün bakalım. Açma gözünü. Bir daha iç, bir daha vereyim sana. Hani bir meyve suyu var. Sen seviyorsun. Hangisi bu? Tamam, hangi meyvenin suyu? Hadi düşün. Evet anneciğim, iç bakalım neymiş bu? Hadi biraz bu kadar düşünme yeter sana. Neymiş bu? Elmalı meyve suyu. Hadi bakalım, biraz zor bir şey geliyor Almira Beste. Evet, iç bakalım. Dur, pipeti tutayım. Ne bu? Kola, evet. Ve sonuncusu, hazır mısın? İç bakalım. Ne bu? Nasıl bir süt?
Mesela süt süt süt
Evet. Evet, süt. O zaman hepsini bildin. Aç bakalım gözünü. Almira Beste, hepsini bildin. Tebrik ederim seni, çak. O zaman ödül olarak babadan ne isteyelim? Efendim?
Barbie.
Barbie. Tamam, o zaman Barbie de gelsin sana. Almira Beste. Şimdi sen bu içecekleri içtin. Doğru tahmin ettin. İçeceklerin burada duruyor. Ama bir sorun var. Oyun daha bitmedi. Çünkü yemek var, içmek yok oynayacaksın. Hazır mısın? Bu oyunu biliyor musun nasıl oynanıyor? Şimdi bak, ben sana buraya bazı yiyecekler koydum.
Mesela cips, kurabiye,
Evet. Evet. Kuru pasta. Bu da elmalı kurabiye. Şimdi sen bunları yiyeceksin. Ama bunları yerken hiçbir şey içemezsin. Ancak kazanırsan oyunu içebilirsin. Tamam mı? Yapabilir misin? Eğer yaparsan ne ödülü olacak?
Barbie.
Evet, Barbie ödülün olacak. O zaman başlayalım mı? Ben senin önüne koyuyorum. Sen istediğinden başlayabilirsin. Tamam mı anneciğim?
Bak bekliyorum. Hadi bakalım başla.
İkinci.
İstediğini ye. Bitirebilecek misin? Bence bitiremezsin. Sen su içeceksin ama ben veremem.
Bak.
Ama sadece cips değil. Onların hepsini yiyeceksin ama su içemezsin.
Acı değil.
Acılığından değil, hiçbiri acı değil. Biz bu arada sen yerken seninle biraz konuşalım mı? Sen şimdi Almira Besteciğim bunları yiyeceksin. Ödülü kazanacaksın eğer hiçbir şey içmezsen. Ama ya kaybedersen?
Hı hı.
Yani ben dayanamayacağım bir şey içmek istiyorum dersen ne olacak? He? Ne olacak? Oyunu kaybedeceksin, ödülü alamayacaksın.
Evet.
Değil mi? Evet, cipsi bitirdim. İlk tabağı alayım.